Çok büyük bir heyecan.
Süper Lig süper.
Süper Lig aslında şimdi süper olacak.
Harika bir duygu.
Yani muhteşem bir duygu.
4 sene öncenin intikamını almaya geldik.
Süperin süperi oldu.
Yani 12 yıl sonra Süper Lig farklı bir duygu.
Süper Lig tabii ya.
Birincilikte şampiyonluğu oynamak her zaman daha büyük bir heyecan veriyor bize.
Takımımızın olduğu her yer bizim için Süper Lig'dir.
Süper Lig.
Süper Lig.
Süper Lig.
Süper Lig'de kalıcı olmak.
Bizim için bir imparator.
Vazgeçilmez, vazgeçilmez.
Büyük bir imparator.
İmparator.
Harika bir hoca.
Son dakikada istifa etmesi yani çok yanlış.
Bir de Allah razı olsun bizi buralara kadar getirdi.
Üzüldük, seviyoruz kendisini.
Biz küçük takımlarla uğraşmıyoruz.
Bunu geçelim ya.
Allah yardımcılar olsun.
Gereksiz görüyoruz.
Hiç, hiç sevmiyoruz.
Boş ver abi.
Spor şike.
Adana'nın başka farklı bir kulübü.
O da kardeş takım.
Babadan miras, dededen miras.
Babamızdan, dedelerimizden Adanaspor olarak büyüdük ve böyle devam edeceğiz yani.
Turuncu beyaz portakalı temsil ediyor. Bir de pamuğu.
Şehrimizin gerçek takımı olduğu için.
Eşim Adanalı olduğu için.
Çünkü şehri temsil ediyor. Turuncusuyla beyazıyla.
Nedeni yok Adanaspor sevdasının.
Doğuştan Adana turuncudur. Onun için.
Memleketimin takımı turunçgillerin turuncusu, pamuğun beyazı.
Bizim evde yenir.
Her tarafında.
Adana il sınırları içinde her yerde yenir, hiç fark etmez.
Dura Kebap Salonu.
Durak, kebap salonunda, sularda.
Adana turuncudur oley! Adana turuncudur oley!